Ben Montella'nın bu 11'i bir türlü bulduramamasını çok garipsiyorum. Hala bir 11 sahaya çıkaracak bir netlikte olmaması ve en son TRT Spor'a yaptığı röportajda Arda Güler'in ikinci yarı oyunu alabileceğini, onun işte skoru değiştiren gücünden yararlanacağını söylemesi kafalarda iyice soru işaretleri barındırdı. İlk 11 oynatmazsanız bu çocuğun güvenini de zedelersiniz, moralini de bozarsınız. Ama gerçekten enteresan şeyler oluyor milli takımda. Ben bu olayı çok eskiden yaşanmış bir hikaye var. 3. Lig takımının malzemecisi rahatsızlanıyor ve deplasmana gidecek bir kişi arıyorlar malzemecilik için. Yapar mısınız dayı diyorlar. Yaparım diyor o abimiz. Gidiyorlar deplasman. Oyuncular sahayı inceleyip geri döndüklerinde bir bakıyorlar ki 11 tane şort, 11 tane forma asılı askılarda. Tabii ki bütün gözler malzemeci dayıya yöneltiliyor. O da bu bakışların farkında ve isyan ederek bu anasını bellediğimin oyunu 11 kişi oynanmıyor mu kardeşim diye serzenişte bulunup kendini haklı çıkarmaya çalışıyor malzemeci dayı. Evet, bu 11 kişi oynanıyor ama kimi çıkardığınız çok önemli. Hangi oyuncularla hangi formasyonu denediğiniz çok önemli. O yüzden Montella artık bizim de malzemeci dayı gibi kafa buluyor işte. 11 çıkartıyorum ya size, daha ne istiyorsunuz havalarında. Gerçekten bunu bir yere anlamlandırmak, koymak çok saçma. Montella bizimle dalga mı geçiyor diye düşünmeden edemiyorum. Aynı şekilde son hazırlık karşılaşmasında Barış Alper, Kenan ve Arda'nın üçünün birlikte yedek başlaması. Defanstaki problemlerimizi zaten hiç değinmiyorum. Evlere şenlik bir defansımız var. Orta sahada Hakan Çalhanoğlu'nun yanına oynayacak bir oyuncuyu henüz bulamadık. O da apayrı bir olay. İşte böyle söylentilerle birlikte zaten giriyorduk Avrupa Şampiyonası'na ama en son TRT Spor'a yaptığı röportajda Montella acayip kafalarımızı karıştırdı. Ancelotti tamam Real Madrid'e Arda Güler'e sınırlı şans veriyor ama yani orası Real Madrid'de hadi diyelim ya burada kimin Arda Güler'i veya Kenan Yıldız'ı kesecek ya da Barış Alper'i kesecek bir oyuncu var mı form olarak, kalite olarak şu anda? Yani çok tartışılacak şeyler söyleniyor. Benim en çok üzüldüğüm noktalardan birisi ülkemize gelen yabancı teknik direktörler ve oyuncuların ilk 2-3 ay gerçekten fark ortaya koydukları, çok kalite ortaya koyduklarını görüyorum ama belli bir zaman sonra biz bulunduğumuz atmosferde bir takım söylemler, fısıltılar, işte rica minnetlerle bu adamları da kendimize benzettiğimizi artık çok net bir şekilde Montella ile birlikte ben bunu çok daha net görmeye başladım. Ve maalesef Montella'yı biz kendimize benzettik diyelim. İçimizde fısıldayanlar da mutlaka olacaktır. Bu her alanda böyle. Maalesef bizim bir atmosferimiz var. Herkesi aşağı doğru çeken. Bundan kurtulmamız lazım. Şimdi Montella nasıl bir 11 çıkartacak? Herkes için merak konusu bu olay. Böyle güçlü bir oyuncu jenerasyonu forvet hattında yakalamışken hatta Can Uzun'u da kadro dışı bırakmamanız gerekirdi. Onu da dönem dönem kullanabileceğiniz maçlar olabilirdi. Bu jenerasyonu hem ısındırmak adına, birlikte oynatmak adına bunların birbirleriyle alışması, Ve onlara güven vermeniz açısından onları sahaya sürmeliydiniz. Ama ben tahmin ediyorum Arda Güler'in özellikle bu karşılaşmada yedek başlaması durumunda moralinin çok bozulacağını, konsantre olmakta zorluk çekeceğini düşünüyorum kendisinin. Aynı şekilde Kenan'ın da yedek bırakması durumunda böyle olacak. Çünkü son hazırlık karşılaşmasında gerçekten her şeyi yerle bir etti. Yani henüz 11 kafasında oluşturamadığı çok net, çok basit bir şey var. Yani bu takımda Kenan Yıldız, Barış Alper, Arda Güler ilk kez alacak futbolcular. Defansta da çok macera aramaya gerek yok. Kaan Ayhan ve Abdülkerim'i yan yana oynatabilirsiniz. Galatasaray'da dönem dönem yan yana oynadılar. Ahmet Can'ı Abdülkerim'in yanına monte edip tecrübeli ve genç oyuncuyla birlikte iyi bir defans hattı yakalayabiliriz. Çünkü Samet ve Merih Demiral'ı tekrar tekrar denemeye gerek yok. Hoş, Çağlar Söyüncü de bu takımda kalsaydı yine aynı şey olacaktı. Çağlar'ın da son derece kötü performansı vardı. Kasımpaşa Spor'dan alınan 18 yaşındaki Yasin Özcan var. Yani bu çocuğu kadroya aldınız, hiç denemediniz. Madem hiç denemeyecektiniz bu çocuğu niye kadroya aldınız? Serdar Aziz Fenerbahçe'den stoper mevkiinde oynayan son derece tecrübeli. Sizlere bu turnuvada 3-4 maç sürprizsiz bir oyun oynayabilecek bir oyuncuydu. Onu niye çağırmadınız? Yani acayip işler yaptı yine Montella. Yani aslında iyi başladı ama sonunu çok kötü devam ettirdiği bir milli takım serüveni var. Özellikle son 4 hazırlık karşılaşmasında zaten Avusturya'dan 6 yedik. Daha sonraki karşılaşmalarda zaten gol atamadık. En son bir tane gol atabildik işte Polonya karşısında. Yani hem defansta problemlerimiz devam ediyor hem forvet hattında problemlerimiz devam ettiği halde böylesine tartışmalı bir ortama sürüklemeye çalışması milli takımı. Özellikle Barış Alper, Arda Güler ve Kenan Yıldızlı kadroyla başlar ve bu gençlerin moralini bozmadan onlara güvenerek en azından forvet hattımızı biraz daha sağlam bir zemine oturtmuş oluruz diye düşünüyorum.